Herkese merhaba, ben Ayten. Bugün sizlerle bu banyoyu dekore edeceğiz. Bakalım hep birlikte neler yapacağız. Gördüğünüz gibi burası küçük ve pek de aydınlık olmayan bir banyo. Şimdi biz burayı daha aydınlık ve keyifli bir banyo haline getireceğiz. Ben bu banyonun dekorasyonunda porselen eşya kullanmaya karar verdim. Gördüğünüz bu porselen parçaları kullanacağız. Ben birkaç tane daha ekleyeceğim. Banyomuzun dekorasyonuna dilerseniz çiçeklerden başlayalım. Bu çiçeklerimiz uzun saplı yapma güllerdi. Ben bunları şöyle göstereyim. Saplarını bükerek daha kısa bir hale getirdim. Siz kesebilirsiniz ama ben şimdilik büktüm. Ve bunları yerleştirdim. Bu bambular yardımıyla tezgahımıza biraz yükseklik katalım. Evet, sabunlarımız da buraya. Banyomuza organik bir hava vermek için biraz daha yeşil bitki kullanabiliriz. Oldu işte. Bu arada el havlularımıza da daha güzel bir görünüm vermek için onları da rulolar halinde katlıyoruz. Evet, bu köşedeki havlularımızı da rulolar şeklinde katlıyoruz. Buraya yerleştiriyoruz. Görünüşleri de bu şekilde. Evet, buraya da biraz bitki yerleştirelim. Ve sıvı sabunluğumuzu da koyalım. Banyo perdemizi de takalım. Ben banyomuzu daha aydınlık göstersin diye desenli bir banyo perdesi yerine bu perdeyi tercih ettim. Şimdi sırada bu boş duvarımız var. Buraya siyah beyaz resimler asmayı düşünüyorum. Böylece hem duvarımızı renklendirmiş hem de banyomuza hareket katmış olacağız. Yavaş yavaş duvarımız bitiyor. Bu da son resmimiz. Tamam, oldu. Evet, bu duvarımızı bitirdik. Şimdi sırada diğer duvarımız var, girişteki duvarımız. Ona da bu resmi asacağım. Burada da monogram desenli havlularımız var. Bunu da o resmin altına girişe asacağım.
Havlularımız bu resmin altında gayet şık görünüyor. Bu arada detayları da gözden kaçırmayalım. Gördüğünüz gibi küvetimizin kenarlarını da boş bırakmıyoruz. Çeşitli banyo malzemeleriyle birlikte dekoratif bitkiler de kullanarak bu alanları dolduruyoruz. Banyomuzun dekorasyonunu bitirdik. Bakalım nasıl olmuş. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.